Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne veliyyallahu lezî nezzelel kitab ve huve yetevelles salihin. Sure Araf ayet yüz doksan altı. Muhakkak ki inne veliyyallah, benim velim, benim dostum Allah'tır. Ellezî nezzelel kitap, kitabı indiren. Ve huve yetevelles salihin, o Allah salihlerin de velisidir. Bundan önceki ayetlerde Allah'ı bırakıp da insanlara tapınan varlıkların hiçbir güç ve kuvvetinin olmadığını Rabbim bize bildirmişti. Burada ise Müslümanların, müminlerin velisinin kendisi olduğunu ve bu müjdeyi verir ve büyük bir müjde ve büyük bir destek. Allah kimin velisi ise, Allah kimin dostu ise onun için en büyük şeref var demektir. İşte o Allah hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin velisi hem de salihlerin, yani Müslümanların velisi ve dostu. Ya Rabbi dostluğundan bizi mahrum etme. Sure Araf ayet yüz doksan yedi. Vellezîne ted'ûne min dûnihi. Allah'ı bırak, Allah'ı bırakıp da tapındığınız varlıklar ise la yesteti'ûne nasraküm, size yardım edemezler. Size yardım etmeye güçleri yetmez. Ve la enfusehum yansurun, kendi nefslerine de yardım edemezler. İnsanların Allah'ı bırakıp da tapındıkları varlıklar, yani insanlar, insanların Allah'ı bırakıp da tapındıkları varlıkların insanlar olduğunu yüz doksan dördüncü ayette de okumuştuk. Onlar ne kendilerine ne kendilerine yardım edebilirler, ne de yalvarıp yakaran, kendilerini Tanrı kabul eden kimselere yardım edebilirler. Sure Araf ayet yüz doksan sekiz. Ve in ted'uhum ilel huda, onları hidayete davet etseniz la yesma'u, işitmezler. Artık azgınlaşmalarından dolayı gerçeğe de kulak vermiyorlar. Ve terahum yanzurune ileyke, sanki sen onları kendine bakar görürsün ama ve hum la yubsirun, onlar görmezler.
Hakikati görmeyen, hakikati işitmeyen, Kur'an'a ve peygambere kulak vermeyen kimse görür ve işitir görünse de görmüyor ve işitmiyor demektir. Ve in teduhum ilel huda la yesma'u, işitmezler. Ve terahum yanzurun ileyke ve hum la yubsirun, ve görmezler. Peki böyle bir hayatı yaşayan bu insanlara ne yapmak gerek? Ve işte Mekke ve işte dünya. Bütün dünya bu insanlarla çepeçevre kuşatılmış. Kur'an ve peygambere kulak vermeyen, Kur'an'ı ve peygamberi dinlemeyen insanlar. Ve aralarında Muhammed Aleyhisselam ve aralarında Müslümanlar. Ve Rabbimizin peygamberimize ve Müslümanlara öğüt ve nasihatı ise şöyle bunlara karşı. Sure Araf ayet yüz doksan dokuz. Huzil af ve ve'mur bil urfi ve arid anil cahilin. Affı seç, af yolunu tut, iyiliği emret, güzelliği emret ve cahillerden de yüz çevir. Onların sataşmalarından, onların olur olmaz sözlerinden falan etkilenip de ben de aynıyla onlara cevap vereceğim falan diye hiç uğraşma. Sen hep af yolunu seç, affet onları, bilmiyorlar. Sen onlara sürekli gidip müjde ve uyarı vermeye bak. Ve iyiliği, güzelliği anlat onlara. Aman ya Rabbi, ne güzel dinin var. Ne güzel yolun var senin, ne güzel. Ya Rabbi bize bu ahlakı ver. Sure Araf ayet iki yüz. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun. Şeytandan sana bir dürtü gelirse, hadi ne duruyorsun? Bak o sana kötülük yaptı, sen de kötülük yap. O sana işkence yaptı, sen de işkence yap. O sana hakaret etti, sen de ona hakaret et derse filan, festaiz billah, Allah'a sığın. Aman ha, aynıyla ben de onlara cevap vereceğim falan diye çabalama. Onlar cahil, onlar kafir, onlar bilmiyor. Faydasını zararını bilse zaten Müslüman olur. Sen de o gibi davranırsan bu sefer onun da nefsaniyeti kabaracak ve düşmanlık artacak. O kimsenin Müslüman olmasına yol tıkanacak. Sen ey Resul ve sen ey Müslüman, şeytan dürter ha. Hadi sen ne duruyorsun? Sen nefsin yok mu? Sen ezildin. Sen de aynısını yap. Sen de vur, sen de kır falan diye. Yok hiç. Ne yaparlar yapsınlar onlar. Sen güzel davran, güzel ahlakınla onları İslam'a davet et. Ve Allah'a sığın. Estaizu billah mineşşeytanirracim. Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. De de hiç olmazsa şeytandan <laughs> gelecek dürtülere karşı Allah seni korusun ve Allah'ın yolunda yürümeye devam et. İnnehu semiun alim. Allah işitendir, Allah bilendir. Allah'a yalvar yakar sen. Şeytanla kendi başıma baş edeceğim dersen aklından gelemezsin, onu unutma.
Şeytanın hakkından gelemezsin. Ne ins ne de cin şeytanların. Allah'a yalvarıp yakarırsan ancak o zaman o şeytanlar bize zarar veremez. Bu ayetlerden bunu da öğreniyoruz. Sure Araf ayet iki yüz bir. İnnellezîne tekav. Müttakiler, Müslümanlar. İzâ messehum taifun mineşşeytan. Şeytandan bir dürtü kendilerine geldi mi, dokundu mu? Şeytan onlara vesvese verdi mi, azgınlaştırmaya çalıştı mı? Haydi sen de aynen onlar gibi ol dedi mi? Tezekkeru. Hemen hemen akıllarını başlarına alırlar, düşünürler de feizâhum mubsirun, artık gözleri açık, aydınlık, Allah yolunda güzelce yürürler. Çünkü Allah'ı hatırladılar. Allah'a yalvarıp yakardılar. Allah'a güvendiler. Ya Rabbi sen bizi koru dediler. Sure Araf ayet iki yüz iki. Ve ihvanuhum yemuddunehum fil gayyi thumme la yuksirun. Ama şeytanların kardeşleri var ya, Allah bizi onların şerrinden korusun. Şeytanları dost ve kardeş kabul eden kimselere karşı yaptıkları iş, o kimseleri eğri yollarda yürütürler, eğri yollara götürürler ve asla eğri yollardan kurtulmalarına da fırsat vermezler. Sure Araf ayet iki yüz iki. Allah'a güvenen kimseleri önceki ayetler Allah koruyor ama şeytanlara güvenen, şeytanları dost kabul eden kimseler ise şeytanlar tarafından azgınlığa, eğriliğe çekilirler ve de başka yollara gitmelerine de fırsat vermezler. Sürekli olarak onları yanlış yolda yürütürler. Sure Araf ayet iki yüz üç. Ve izâ lem te'tihim bi ayetin, kendilerine bir ayet gelmediği zaman da kalu derler ki levleçtebeyteha, yani hiç olmazsa bir ayet getirmeli değil miydin? Yani bir ayet derleyip toparlamalı değil miydin? Hani bir ayet falan yok. Kul de ki innema ettebi'u ma yuha ileyye min Rabbi. Ben Rabbimden bana vahyedilene tabi oluyorum. Yani benim ayet getirmeye falan gücüm yetmez. Bu bilgileri Rabbim bana bildirmeseydi, bu ayetleri, bu sureleri Rabbim bana vermeseydi, ben nereden bilebilirdim? Nereden tanıyacağım? Ben gaybı da bilmem, geçmişi de bilmem, geleceği de bilmem, kendimi de bilmem, dünyayı da bilmem. Ancak Rabbim işte bize lütfetti, beni seçti ve bana vahyediyor ve ben onlarla size bu dünyayı güzelleştirmeye çalışıyorum. Ya değilse Rabbim bana bir ayet indirmeden ben nasıl ayet indirebilirim ki? Hâzâ besâiru min rabbiküm. İşte Rabbinizden bir basiret. İşte Rabbinizden bir güzellik. Sizin gözünüzü açacak bir hayat. Kur'an, Risalet ve hüden hidayet ve rahmetun li kavmin yu'minun ve iman eden bir topluluk içinde rahmet. Buyurun. Rahmet mi istiyorsunuz? Kur'an. Hidayet mi istiyorsunuz? Kur'an. Gözünüzün açılmasını mı istiyorsunuz? Kur'an. Daha ne istersiniz? Elhamdülillah. Sure Araf ayet iki yüz beş. Vezkur rabbeke fi nefsike tadarruan ve khifeten ve dunel cehri minel kavli bil guduvi vel asal. Rabbim iç dünyamızda ve her zaman ve her mekanda boynu bükük bir şekilde gizliden gizliye bağırıp çağırmadan sabah akşam gece gündüz her zaman ve her mekanda kendisini zikretmemizi istiyor. Ne demek? Gece gündüz sabah akşam bağırıp çağırmadan boynu bükük gizliden gizliye açıktan açığa her zaman ve her mekanda Allah'ı zikretmek, onun adına yaşamak. Ayetin sonunda velâ tekün minel gafilin, gaflet içinde olanlarda olmayın. Gafillerden olmayın. Yani Allah'ı zikretmeyenlerden olmayın. Peki her zaman Allah'ı nasıl zikrederiz? Kalbimizde hep O. Tek sevgilimiz, tek Mevlamız, tek dostumuz, tek Rabbimiz Allah. Ve ondan başka yok. Sevgimiz ve nefretimizi O ayarlar. O kimi sev derse severiz. Kimden nefret edin derse nefret ederiz. Kimi red kabul etmeyin derse kabul etmeyiz. Kimi kabul edin derse kabul ederiz. Kalbimizin sahibi, sevgimizin, duygularımızın, neşemizin, nefretimizin, inkarımızın, itaatımızın, imanımızın hepsinin sahibi O. O ne diyorsa ona göre yaşarız. Kalpte tek sevgili ve hakim O. Ve hep onu zikrederiz. Dilimiz onun sözcüsüdür. Onun adına konuşur, onun adına susar. Gözümüz onun adına bakar, onun adına bakmaz. Kulağımız onun adına işitir, onun adına işitmez. Elimiz onun adına vurur, tutar, onun adına tutmaz veya vurmaz. Ayağımız onun adına yürür, onun adına yürümez. Evimiz onun adına yaşar. Aile hayatımızda onun istek ve arzuları vardır. Yememizde, içmemizde, aile hayatımızda, çoluk çocuğumuzun terbiyesinde, bilgimizde, bilgilenmemizde, alışverişimizde, kavgamızda, savaşımızda, siyasetimizde, dünyamızda, sosyal hayatımızda, iç dünyamızda, ruh dünyamızda, beden dünyamızda neyse Doğumumuzdan ölümümüze kadar hangi coğrafyada yaşarsak yaşayalım, bu güneşin, bu ayların, bu yıldızların altında, bu yerin üzerinde nerede olursak olalım, tek Rabbimiz, tek Mevlamız, tek dostumuzu hep zikredeceğiz, hep onun adına bir hayatı yaşayacağız. Zikir onu gündemde tutmak, onun adına yaşamak, onun sözcülüğünü yapmak anlamlarına geliyor. Ve Sure Araf ayet iki yüz altı. Surenin son ayeti, surenin son ayeti ve bu ayette bir emir var. Secde emri ve bu secde emrini aldıktan sonra hemen secde edeceğiz ve böylece Rabbimiz Teala'nın emrine boyun eğmiş olacağız. Müslümanlar bu Kur'an'daki secde ayetlerinden sonra hemen secde etti mi İblis bir çığlık atıyor, bir eyvah diyor. Bak bu insan oğluna Allah secde et dedi, secde etti ve kazandı. Bana da bana da Rabbim secde et emrini vermişti de ben secde etmedim, ben kaybettim. O hüznü, o felaket çığlığı devam eder gider. Sure Araf ayet iki yüz altı. İnnellezîne inde rabbik. Rabbinin yanında öyle kullar var ki la yestekbirûne an ibadeti, ona ibadetten asla büyüklenmezler. Hep ona kulluk yaparlar. Gece gündüz, sabah akşam, her zaman ve her mekanda onun adına yaşarlar. Ve yusebbihûnehu, onu tesbih ederler. Subhanallah, Subhanallah ve ve bihamdi, Subhanallahil azim, Subhan Rabbiyel ala, Subhan Rabbiyel hakim, Subhan Rabbiyel razak derler. Ve lehu yescudun, ve onun adına da hep secde ederler ve Allah'ı yüceltirler. Bildiğimiz o bütünüyle ayaklarımızın kapandığı, ellerimizin yere kapandığı ve alnımızın da toprağa değdiği o secde emrini yerine getirirler ve lehu yescudun. Allahu Ekber. Ve secde etmek zorundayız bu ayetle birlikte. Ve bu ayetten sonra Rabbimin izniyle Bismillahirrahmanirrahim. Yes'elûne.